Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizler birlikte sürpriz Stitch oyuncağı açıyoruz.
Tamam tamam tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş tane var. Çok heyecanlıyım.
Birbirimizle değişeceğiz. Daha önce gördüğünüz videoda çakma çıkmıştı.
Hangisi?
Ve kutusu da böyle çıkmamıştı. Çok kötü.
Hatta biz sipariş etmiştik, bunu aldık direkt.
Evet.
Küçükten büyüğe geçsin.
Nereden aldığımızı söylemiyoruz. Evet, başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hadi Elif Naz'dan başlayalım.
Hadi. Hayır.
Kardeşim Elif Hanım, kameraya yaklaş.
Evet. Gözüküyor zaten, ben gözüküyorum.
Nisa ben bunu açamayacağım ya.
Neden?
Elif hadi aç.
Yırtılır.
Bir şey olmaz.
Dur abicim, ben sana yardım edeyim.
Ben açayım.
Dur.
Tamam.
Yırtsam gitsem mi?
Ha dur, hayır bak cırt cırtı var.
Arkadaşlar size hemen
Hey buradan.
Bak hayır bak cırt cırtı var onun.
göstereyim.
Şurada cırt cırtı var.
Bakın böyle şeyleri var.
Elif arkadaşlar Elif Naz'ınkini açıyoruz.
Nisa ben çok stres oluyorum.
Strawberry cone, sour pineapple falan filan var.
Açıyoruz. Nisa açıyoruz bak. Elif Naz açmak istiyor Nisa.
Göstereceğim. Tamam açıyoruz, hadi başla.
Strawberry corner.
Hayır bekle, Elif Az açacak.
Nisa benim...
Hadi Elif Naz.
Nisa yırtarak açsak bir şey olur mu?
Elif Az kameraya yaklaş geç. Bir şey olmaz. Başla hadi.
Emnaz abartma.
Bir dakika arkadaşlar.
Emnaz abartma.
Yanına gelmeyin
Biraz geri çekil.
Evet evet.
Bak yine bak çıt çıtı var.
Biraz geri. Gel.
O da
Emnaz
Arkadaşlar özür dilerim.
biraz
kameraya geçip açsana.
Elif Az.
Aa açtı lan çocuk.
Gel tamam aferin. Heh, aç. Bir şey olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar sesleri boş ver.
Özür dileriz. Aç yakınlaştır.
Hadi aç bakalım ne çıkacak Elif Naz'a, hadi.
Hey ben.
Hadi. Hadi aç.
Aç bakalım Elif.
Arkadaşlar bir dakika.
Bekleyin, açmayın. Açmayın, açmayın. Delik mi var?
Gördüm.
Ne?
Ne var gördüm?
Ne?
Bekleyin.
Elif Naz açtı.
Ne var? Ne var?
Elif Naz açtı.
Sence ne var? Hadi arkadaşlar.
Secret. Secret.
Hayır, hayır.
Aç, aç, aç.
Aç hadi aç aç.
Arkadaşlar bir dakika. Herkes Herkes gözünü kapatsın.
Diyorum kutusunu.
Aç.
Aç.
Sıra durur.
Yaman bebe.
Bir dakika, bir dakika arka, Elif Hanım. Tamam değişeceğiz, değişeceğiz
Kartı,
İlk değişici
bebeğim.
kartı çıkmadı mı?
de bana bana.
Hadi.
Arkadaşlar çöpleri kenara atabilir miyiz?
Sıra.
Sıra ben.
Bir dakika.
Ve ben. Hey küçükten büyüke.
Bir dakika.
Evet hadi.
Arkadaşlar anahtarlığı ve böyle bir şey çıktı.
Sıra bende.
Bir dakika bunu takam sonra takacağız.
An evet.
Çok güzel.
Hadi sıra Duru'da. Duru Hanım'da.
Alın bakayım.
Hadi.
Çok tatlıyım. Keşke durmuş.
Gel yatacağım.
Hadi açın Nisa, aç hadi aç.
Hadi.
Ay aç aç.
Hayır bekle, biz açmayacağız.
Hayır bırak açalım.
Dur geç geç. Dur kamera. Dur dur.
Açın.
Aa! Aa! İstemediğimiz çıktı.
Doruk istemedi.
Kim olacak?
Olsun. Ha, Elif
Benim
Değiştirin.
Evet şey nerede?
istediğim. Elif sen bunu ister misin? Sıra bende.
Arkadaşlar bu maalesef uzun şey çıktı, açık çıktı.
Bunu istemedim.
Evet arkadaşlar sıra Kartal'da.
Ben bunu istemedim.
Evet hadi sıra Kartal'da ne
Ben bunu istemedim.
Aa!
çıkacak?
Sessiz olun.
Ne oldu?
Bir şey olmaz.
Ben bunu istedim.
Ha!
Arkadaşlar.
Ben bunu istedim İsa.
Herkes.
Ne yapalım artık Elif?
Bakayım. Tamam hangisi çıkar?
Sakin olun. Sakin olun.
Aa, bana ne çıkacak?
Ben donamadım.
Kartal geç. Arkadaşlar durun.
Anam, anam.
Oturun al Kartal. Kameraya geç, kameraya geç.
Aç hadi aç.
Aa!
Kartal ayı gibi.
Şimdi bu çıkacak, ben çıkacağım kesin.
Nasıl açacağım? Böyle mi? Ya böyle mi açacağım?
Ya
Aç evet öyle açıyorsun.
Evet istediğin gibi aç.
Hadi bakalım.
Oh, sürekli.
Sonra!
O senin Elif.
Hadi sıra Nisa'da.
O sıra bende arkadaşlar.
Elif'in o. Çok güzel.
Tek isteğim aynısının çıkmaması.
Bize anneme gösterip gelebilir miyim?
Hayır. Kimin? Bu kime çıktı?
Elif Naz'ın. Elif Naz'ın.
Hayır o.
Bir dakika.
Donat
Çinçan.
Sonra
istemiyorum ben.
Arkadaş
sonra.
Bing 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 bing.
Hayır. Ben donamını istiyorum.
Arkadaşlar sessiz ol. Sessiz olun.
Abi ver. O Elif Elmaz yerinde tut.
Maalesef geçmedi.
Elmaz bırak çöpünü at.
Yakışacağım.
Çöplerini yere atın. Toplayacağız sonra toplayacağız.
Hadi bakalım Nisa'ya ne çıkıyor?
Bak ben bunu istiyorum.
Tamam. Oturun.
Kesin benimki çıkacak.
Delikten bakmam gerekiyor. Arkadaşlar.
Secret çıktı. Kesin secret.
Aç.
İnşallah.
Secret.
İnşallah. Arka, arkadaşlar herkes.
Elmaz otur.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Secret.
İki tane aynı çıktı maalesef.
Maalesef.
Sıra bende.
Abi hadi bakalım.
Kesin ben çıkacağım bundan.
Bunu erkeklere verin.
Sen çıktı ne sen busun.
Hayır değil, ben pembeliyim.
Bakalım ben benim şansım yaver gidecek mi?
Evet, Emnaz'ınki bu.
Hayır değil.
Değişebilirsiniz abi.
Evet Emnaz seninki bu.
Aa bende çık kartı var.
Abi geçer misin?
Kartı var. Kartı var.
Pembe.
Yok.
Bende kartı var.
Benimkinin anahtarlığı
Kartı yok.
Kart kartı
Pembe
nerede?
var bende.
dedim. Pizza da sevmiyorum ben.
Benimkinin
Abi şu tarafa geç,
Ben, ben
anahtarlığı yok.
gözükmüyor.
Hadi açıyorum.
buna dedim bu.
Arkadaşlar sessiz olabilir.
Siz görmek istiyor musunuz?
Evet göster.
Evet. Evet. Aynı çıktı.
Yüzük havalı
Bunlar
Arkadaşlar.
çıktı.
kızlar iki. Aa, ama biz ne yapacağız?
İstemediğim çıktı.
Seni bana çıktı.
Ya bunu başkasına verelim.
En güzeli bana
Ben bunu
Kartı da çıktı.
çıktı.
istemiyorum.
Kartı da çıktı.
Ya bunu başkasına verelim. Ben bunu istemem. Elif'le, Elif'le bu bizim olsun.
Hayır bu benimki. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Lütfen. Bu benim.
Bir saniye. Ne istiyordun? Ağlama.
Elif'le donatlı çıktı. Ne istiyorsun?
Arkadaşlar.
Ya bu çıktı.
Bana bunu kılar yamuk.
Bir şey olmaz.
Yok.
Maalesef hiçbir istediğimiz çıkmadı. Tek bu çıktı.
Lan yanlış.
Bakayım.
Ha düzeltiliyormuş.
Düzeltebilirsin. Arkadaşlar bana pizzalı çıktı.
Oo.
Ya benim şeyim yok anahtar.
Değişmek. Kim değişmek ister?
Bana bu çıktı.
Bence siz Elif az değişin Duru'yla.
Hayır bunu bunu başka birisine verin.
Ben almam.
Ben bunu istemiyorum. Ben donatlı istiyorum.
Değişmek isteyen var mı bunda? Duru sen benimki.
<laughs>
Yo.
Kim bununla değişecek?
Ağlayacağım. Aa, anahtar buldum.
Ben pizza.
Anahtar buldum. Bu benim anahtarlığım.
Hadi bakalım.
Hayır. O Duru'nunki olmalı.
Hayır.
Benim anahtarlığım.
Yo.
Ne? Seninki niye öyle, benimki böyle?
Al al.
Kartal sen pizza mı istiyordun?
Değiştirir. Ben bunu... Tamam, tamam.
Pizza mı istiyordun?
Değiştirelim.
Al.
Misali değiştirecek misin? Anahtarlığı. Anahtarlığı Ay dur, anneme göstereyim, ondan sonra değişelim.
Arka... Ben bekle bekle.
Anneme ne çıktıklarımızı göstereyim, ondan sonra değişelim.
Bir dakika arkadaşlar, herkes dizsin. Bebe.
E ben...
Elif Az gelir misin? Konuşacağız seninle. Gel. Gel bak, bizim kardeşimiz için geliyor bu. Bak aynı çıktı.
Oo, o zaman Kartal'la bizim de kanki olduğumuz.
Hayır.
Benim anahtarlığım gariban ya.
Al.
Abi.
Üzülme.
Bir dakika.
Bana, bunu Allah seversen bunu başkasına verelim.
Bu squishy gibi.
Arkadaşlar taktım.
Neyse benimkini de takar mısın canım kardeşim?
Verin arkadaşlar.
Ben taktım.
Tek bende kart çıktı.
Aa, çok güzel.
Bütün hepsinin içine bakın. Par- kutuları resmen parçaladık.
Kutuların hepsine bakın.
Kutunun kartınız var mı? Bende kart bitti.
Tam bulamadıklarınızı hepsini oraya.
Abi al. Bak boya hatası var.
Vallahi yok.
Bir şey olmaz.
Ya neden bizim ya?
Sağlıklı çıksın o da.
Abi bana ne?
Tamam bak sen Duru. Duru. Elmas ister misin bunu? Pembe.
Anneme gösteriyorum ben. Hadi bay bay.
Arkadaş.
Anne tahmin et ne çıktı?
Ben onları istiyorum.
Arkadaşlar.
Anne tahmin et.
Benim ama yapacak bir şey yok. Ne çıkarsa idare edeceğiz. Mesela bana bu çıktı.
Bebeğim pembeli ya, bir şey olmaz. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Videoyu bitirebiliriz. Videoyu bitirebiliriz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoş geldiniz.
Ya.